Come on, let's go! Flashbang out. Smoke. Throwing incendiary. Covering the smoke. Flashbang. I'm bringing the hot. Let's go! Throwing fire. Throwing smoke. Smoke.
Come on, let's get this started. Throwing incendiary. Covering with smoke. Throwing flashbang. Out. Come on, let's go!
Diyorsun. Bak görüyor musun? Neyse. Evet, hepinize selam millet. Ben Mustafa. Bugün sizlerle beraber yanımda Egemen var. Egemen merhaba de.
Merhaba.
Arkadaşlar şizofren, kusuruna bakmayın. Neyse. Bugün onun kanalında onun videosunu çekiyoruz fakat benim kanalıma açacağız. Değişik bir şeyler olacak. Benim kanalımda izleyebilirsiniz, onunkinde de izleyebilirsiniz. Neyse başlayalım. Oyun buluyoruz. Egemen'le bir iddiaya girdik. Bundan daha önceki videoda benim sesimi kaydetmiş ve ben bir daha video çekeceğim. Bu videoda ise yani yaptığım o şey bir şeylerde ben çok iyi oynadım. iki elde on kill aldım. Bir rekabetçi girdim. İnanabiliyor musun? Egemen şu monitöre hayrına bir sabit ya. İki tane çubuk mu dikersin, ne yaparsın? Şöyle bir vuruyorum sallanıyor, deprem oluyor sanki. Marmara depremini başlattım. Hop bak.
Aynı kilo almamış mıyım? Hadi iki tane yiyelim. İki yıl için beş kilo alacağım. Var mı yok ki? Alırım. Tamam, cezan olsun. Senin telefonunu acı biber yerken beni çek. Yok, sen yiyeceksin gerçi. Çünkü ben kazanacağım. Ne bakıyorsun gerizekalı? Ah! Kastım lan, bana ne? Oğlum oraya arkamı dönüp adam bana bakıyor.
Oğlum alıştırma.
<laughs> Robot gibi.
Hayır, o neydi öyle ya?
Al ya.
Gerçekten.
Ah! Vur bana.
Aferin. Adamsın sen. Seni lanet olası kurnaz vuramadım. Ölüm var. Ne yapıyor ya? O değil de altı kilo.
Ee, bir elde altı kill.
Görürüz hadi bakalım.
Bana ne bana ne bana ne sayıyorum.
Saymıyorum.
Kaç kaça kadar sayabiliyorsun?
Acı biber yiyeceğim.
Bak sana ne göstereceğim Egemen. Bunu da unutma. Şunu Allah'ını seviyorsan. Nasıl mouse? Oraya çıkabiliyor da ben çıkmayacağım. Çünkü ben çok zekiyim. En zeki benim. Tek akıllı benim koca dünyada.
Arada şey
Türkiye'deki tek akıllı, tek akıllı benim.
F P S dropları oluyor.
O F P S drop'u mu? Allah Allah. Egemen'le çıldırmacalar. Ne oldu, gelemeyeceğim sandın? Allah! Laktan adam vurulmuyor. Gitti lan adam. Dur bekle, geliyorum.
Hadi lan.
Oğlum öl. <laughs> Ama bak. Kaç bir dahaki el kaç kişi öldürmem lazım? beş kişi mi? <laughs> Abi ama bir dakika şimdi. Laktan adam vuramadım lan. Gerçi Osmanlı'yı çok sevip de Müslüman olmayanlar da var. Mesela şey, benim tanıdığım bir ateist vardı. Atatürk'ü sevmiyor. Osmanlıcı. Hani o kadar uyuzluyum ki herife. Bir de ateist yani. Bir de, at, bir de Atatürk'e ateist de laf ediyordu. Var öyle gerizekalı arkadaşlar. Yani lütfen ezmeyelim. Arkadaşların beyinleri olmadığı için. Mutlu insanların.
Allah.
Korktum. Kanki iki el bitti.
Tamam G G.
Ama bak iki el içinde ben onu şey yapıyordum.
Yani.
Yani bir iki el, yani iki el içinde benim beş tane kill almam var.
Duruyor.
Ba babanı kullandım yoksa? Aa, M dört A bir sattı birisi.
Ha evet.
Eyvallah.
Eyvallah, bedava.
Egemen nereye gideceksin şimdi?
Bir bakayım bu orada var mı birileri?
Odaklanma lan o kadar. Manyak konuşabilirsin.
Hadi be. Ölemedim.
Ölemedim. <laughs> Ölse boyut yatıracak.
Sakinim, tamam, bir dakika şimdi vuracağım. Ah, ben atamadım. Ama alır. Şimdi sakin olmalıyız. Hayır. Pardon, yanlışlıkla bastım.
Bak burada burada şey vardı. Ya abi A K A K A K verin.
Ha, öldü tamam. A K verin aynen.
Bana bir A K verin, size dünyaları veririm kardeşim lütfen. Lütfen bana bir A K abi. Abi A K abi. İçinde abi. Ağzım kokuyor, inanabiliyor musun abi? Çok belli ettik lan ben. <laughs> Arkadaşlar oyunu ben oynuyordum bu arada.
Bu Berke atmamış sopa.
Kanka odada sıfır kilim var ha. Bir gerizekalı kendisini öldürmüş galiba. Eksi bir çünkü. Benim adım Berkcan. Takılırım kızlarla. Hem de bir değil birden fazla kızlarla. Takılırım için geldi. Kaç kişiler lan o? Oğlum kaç kişiler orada? Neden? Çünkü veletlerin sesinden hiçbir şey duymuyor. Bağırıyor ben mallar gibi. Mallar gibi, evet. Ben dünyanın en yakışıklı kızan olabilirim. Ben koynunda yüz sene bin sene durabilirim.
Ve döndüm dedim ki.
Ne oluyor arkadaş lan?
Puanım.
Şş, tamam benim kanal olacak bu. Barsı Barsı Barcelona.
Öldüm.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. <laughs> Oğlum kaç kişi var lan?
Ve döndüm dedim ki.
Hayırdır la trek.
Öldüm.
Oo! Lan ik ikisi de mi şey, Allah cezanı almasın. A K verin, A K ver, A K ver, A K ver, proşayım, A K ver. Oğlum adamlar şey gibi lan. Tarladan geçen çe-, çekirge, çekirge sürüsü gibi.
<laughs> Ve döndüm dedim ki.
Hayırdır lan trek.
<laughs> Neden?
Bak tek atacağım birisine, iyi de. Atayım mı? Atayım mı?
Atamayacaksın.
Tek attım. Çünkü silah attım. Hop bu da bu da çöp.
Atamayacaksın.
Ama bak orada adam var şimdi. Bıçaklayabilirim onu istersen.
Hayır.
Ya aman ya. Aşk Tom. Ne oluyor bana? <laughs> Sen o videoyu izledin mi kanki? Bir tane böyle sosyete birisi şey yapıyor, arabada böyle konuşuyor.
Hayır.
Mert Kom niye böyle yapıyor? Ver, lan lan. <laughs> Benim kanal açacağım ya. Ay, onu oynayayım azıcık da. on dakika olmuş o değil. on dakikada kaç kill? iki kill. iki. O asistlere bak. Asist iki tane. Onu da böyle yaptık. Hayrına.
Neden?
Oğlum çok gözükmüyor. Hiçbir şey der.
Nasıl aldım be onu? Yu anasını.
Yok artık ya.
Ben vuruyorum hep boşa gidiyor.
İnanılır gibi değil.
Ben hep böyle vuruyorum, hep boşa gidiyor.
Çünkü sen ne yapsın adamım?
E döndüm dedim ki.
Hayırdır lan ama.
Orada var.
Kurt.
Çantasını gördüm. Evet.
<clears throat> Gel diyor be.
Elinde silah var.
<clears throat> Nerede? Göremiyorum.
Aa.
Ne diyorsun? Ha, ne diyorsun?
A W P ya.
Ay o kezolara sinir olurum ya. Bizim sınıfta bir kezolar var. Şaka lan. Bizim sınıfta, bizim sen, bizim sınıfta özel olan birisi var mı? Diyeceğim de ismi söylemedim şimdi.
Yok. Yok kimse yok.
Ben kendim sevmiyorum. <laughs>
Seni sevmiyorum. Orada adam var, gitme. Yokmuş. Hadi bak.
Çünkü buradalar. <laughs> Abi.
Lan sağdan gelecek, sağdan. Lan sağdan.
Panel atmaya çalışıyoruz, dur ya.
Tamam.
<laughs> Abi.
Oo!
<laughs> Kaç kilo olacaktı? Dur bir dakika.
Öleceksin oğlum.
sekiz oldu. A K mi lan o? Ulan sevindim ben ha.
A W P daha iyi biliyor musun?
Yaktım gerizekalıyı. Ah! Kaç kill? Dur dur.
Tamam.
Ama ben iki kişi al- almıştım. İki kişi daha almıştım.
Hadi hadi şunu geç, hadi onu geç. Vallahi yapacağım.
Ne yapacaksın?
Ee, hatta sana acı biber challenge'ımı yapacağım.
Kebap. Yapacağım mı lan? Yiyeceğim mi lan?
Onu vallahi vallahi yerim.
Söz ver.
Ben aslında hıçkırık tutuyor ben acı biber yiyince. Leş gibi oluyor var ya.
Arada ben, arada bana doluyor. Ve acı biber yemeğe hazır mısın? Hazır mısın?
Hayır.
Ben de değilim.
Sonra döndüm dedim.
Ya geri zekalı korkutuyor beni. A, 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 musun? <laughs> Bir kill ya, bir kill abi.
<laughs> Alamadı işte.
Bunu da A W P de alırdım da. Yo üç lira değil lan, stat da yok. Kaç lira? dokuz lira falan. Ne bakıyorsun? Tipini sevdiğim. Şuraya bak, çok soğuk sanki. Sanki kar yağıyor değil mi dışarıda? Yo o da kazak giydilerse.
Ya yok.
Terleyecekler, üşüyecekler ya. Cık, cık. Yok bu oğlum, pamuk yağıyor burada, Allah Allah sende. Abi beş kilo aldım, al almadım. Yani. Abi yemek istemiyorum ya.
Şuraya gidersen alabilirsin ama bir atlatman lazım.
<laughs> Yes bitch.
Aa, aa, hayır.
Evet burada birileri var.
Hayır.
<laughs> Çok güzel test ettim yani.
Aa, Mustafa.
<laughs> İki kişi, iki, ne, üç kişi aldım kazanıyorum. Üç kişi aldım kazanıyorum. Bir dahaki üç kişi aldım kazanıyorum. Çok garip lan.
Benim kameram var aslında biliyor musun?
Aslında bunu kıvır cebine koyabilirsin böyle, cüzdan dersin, sınava girersin.
Şey, bir tane kamera var. Küçük bir kamera.
Var mı?
Var.
Bir getirsene kanki.
Neredeydi o? Şu an bulamam biliyor musun?
Neyse, neyse. Bir de bitti mi zaten, ben de biteceğim biliyorsun değil mi?
Arada bırakmıyor.
Yerim yerim olacak olur, bir şey olmaz.
Tamam.
Flash dört düşman öldürdü. Egemen gelsin de beş kişi öldürün diyeyim. Şunu acı biber yedirteyim. Çaktırmayın. Egemen beş kişi aldım.
Yalan. Yokmuş oğlum.
Biber getirdin değil mi?
<laughs>
<laughs> Dedim biber getirmeye gittim dedim. <laughs>
Biber de getireceğim istersen.
Getir zaten, mecbur yiyeceğim de.
Hadi bakalım görürüz artık.
Abi oto A W P var gerizekalının birisinde ya. Abi ya ben
Abi var ya sen.
Göbeğine çay koyan amcalar. <laughs> Göbeğin tepsini yedin hep.
Kaç tane alman lazım hesapla bakalım.
Şu an mı? Kill olarak mı? beş tane almam lazım. Ne almakla? E, ne almaktan bahsediyorsun sen ya? Ben anlamadım.
Hani iki roundda beş kill diyordun ya.
Tamam beş kill aldım aldım. Yani iki round içinde beş tane kill alacağım.
Heh, şu an şu an bu son. Bu şan, bu son şans. İyi değerlendir.
Yo değil.
Son.
iki şansım vardı.
Ha son diyorum son.
Değil lan.
Bence öyle gitme.
Bence de. Ananı avradım. Ya hayır. Abi. Buraları kesersin değil mi arkadaşım?
Yani şimdi hiç kill alamadın ya.
Şimdi kulaklığı takıyorum abi.
beş kill alman lazım.
Şşş. Hazır mıyız? Çok pis odaklandım bak. Bu elde direkt başta hiçbir yine adam öldür almadan ölürsem. üç üç el içinde beş tane adam yok, iki el içinde. Hayır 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 hayır.
Adam yok.
bir. Oo, orası bayağı karanlık. Ha sevdir. Oğlum ne yapacağım lan? Ah!
Salak.
<laughs> Ama ateş ilk başta oraya kadar gelmiyordu abi. Ama bak yine bir kill aldım. Bir dahaki de dört tane kill almam lazım benim.
Hadi beş kill al.
Hadi bismillah.
Bir maçta beş kill alamam. Gaza getirmeye çalışıyorum.
Oğlum bak. <laughs> Yapma şöyle şeyler. Ben hiç gaza gelen birisi değilimdir yani, anlatabiliyor muyum?
Hı hı, birazdan göreceğiz.
Hayır, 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 bitch. Abi.
Sen cidden malsın ya.
Aa, aa! Öldürdüm, bir kişi öldürdüm.
Base
Aynen Ateray. Base. Abi kaç.
<laughs> Flashbang. Al işte.
Allah belanı versin.
<laughs> Ya sen bir malsın.
Eyvallah.
Bir yürü git ya. Hadi.
Hayır. Daha çok gençim.
Aa, tamam. G G.
Pompik. Pompik de alırım abi. Abi pompik de alırım. Ne gel var lan? Ya abi, abi. Bir dahaki el beş tane adam.
Yapabilecek.
Ay.
Ah evet.
Isındım ama yaparım.
on altı. on altı canı varmış lan adamın.
Abi.
Yazık.
E ben vurdum çünkü.
E, hayır işte öldüremedim ya.
<laughs> Acı biber yemek istemiyorum ya.
Ya benim için sıkıntı yok, ben yerim de işte hıçkırmak sorun ya. Hıçkırığımı yemek böyle beş tane ha.
Hayır. Vallahi.
Tamam üç o zaman.
Psiko. İki lan iki.
üç hayır iki mi iki değil üç.
Ama üçüncüyü sonra atarım.
Hayır öyle bir şey yok. An
Biberlerin büyüklükleri nasıl?
Küçük yeriz ya, o küçük biberlerden. üç tane atarsın.
Hayır. Çiğ köfte yiyelim bari. <laughs>
Zorlama ona çıkartırız.
Bizim çiğ köfteci çiğ köftecide olan mı?
He onlardan.
Onlardan mı? Ha. Sarılardan, küçüklerden, sarılardan bahsediyorum.
Aynen. Bu adama bak. <laughs>
Gerizekalı ya. Bir level bak. A dokuz. Ama şey yan hesap. Geri zekalı. <laughs> Abi ölmeyin.
Korktu.
Ölme Allah'ını seviyorsan.
Rehine al bari lan. Ne yapıyor bu?
Abi geri zekalı. Bu, bu alamazsa abi ben biberi yiyorum. Bu alamazsa ben. Abi hayır ya. Hayır ya. Abi hayır. Dolan vur. Abi hayır. Hayır lütfen. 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 Bir geri zekalılık yapsın ölsün. Bir geri zekalılık yapsın ölsün o. Abi hayır hayır hayır. Abi şu an bütün ev buna bağlı. Video çekmeye başla istersen. Abi. <laughs> Geri zekalı ne yapıyorsun?
C C'sin oğlum.
Hayır hayır hayır. Abi yanlış yön, yanlış yön. Sen yanlış yön. Map'i bilmiyor geri zekalı. Bak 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 mala bak.
C C.
Abi hayır ya. Abi hayır beş saniye. Allah inşallah oyundan düşer. Hayır hayır hayır.
Bir şey yazacağım, bir şey yazacağım.
Hayır.
Evet beş tane ciber hazır ol o kadar.
Abi hayır ya beş tane değil.
Tek kaşıklı beş tane hazır ol. Tamam üç tane tamam.
Tamam biberlerini getir. Hadi arkadaşlar videonun burada da video sona eriyoruz. Telefondan devam. Diyecektim açtı. Neyse devam et. Evet arkadaşlar biber yokmuş evde. Biz de acı sosla şu çiğ köftecilerde verilen meşhur sosu karıştıracağız. Egemen tabi dökebilirse. Abi çok kötü gözüküyor şu an burada.
Boka benziyor.
Yemin ederim öyle.
Akmıyor bu.
Abi yok artık ya. Çok kötü duruyor biliyor musun?
Oğlum niye akmıyor bu?
Yes be. Şöyle yapacaksın gerizekalı. Tamam yeter o yeter. Çok yeter çok yeter.
Yeter, aynen çok yeter aynen.
Bu, emin misin bak bunun bozulmamış olduğuna?
Yok oğlum yiyoruz biz bunu. Ben yemiyorum da annemler yiyor.
Oo çok kötü.
Tarihine bakarız tamam.
Bir acı kokuyor var ya. Bunu büyük kaşıkla sıyıracağım şimdi. Bana iki tane büyük bir tane küçük kaşık var.
İki tane büyük bir tane küçük.
Hayır bir tane küçük kaşık var bir tane büyük kaşık var.
Neden öyle bir şey yapıyorum?
Sen ver göstereceğim. Bir de şey çay kaşığı.
Tamam. Her türlü kaşık var burada o yüzden.
Of abi ya.
Şunları silseydim. Leş gibi oldu ortalık.
Çok kötü duruyor. Oğlum bunun emin misin acı biber sosu olduğuna?
<laughs>
Bence tatlı biberdir. Bunu yemeyelim.
Hayır, yemeliyiz.
Tamam.
Bunu olduğu için yemeliyiz zaten. Al tamam.
Şöyle çekersin. Bana doğru tutarsın. Şuraya bir kaşıkla nasıl yapacağımı gör. Şimdi arkadaşlar.
Odaklasın, dur, odaklamıyor şu an.
Odaklamasına gerek yok o kadar. Her yerimde kedi çiziyor yalnız ha. Faça sanarlar falan.
Allah! <laughs> Benim canım çekti.
Al kardeşim senin.
Hayır!
İğrenç duruyor ya. Şu an yaptım.
Dur bekle, dur hemen şey yeme. Ayran da yok, su vereyim.
Ayran yok mu? Egemen bana var dedin Egemen. Bir dur dolaba bakacağım. Egemen ne demek yok Egemen? Allah yok Egemen.
Kola iç.
Aa bu çok kötü duruyor yalnız ya. Ben bunu iğreniyorum şu an. Gerçekten biber tadı vardır umarım Egemen. Bana bir kötü bir eşek şakası düzenlemiyorsundur Egemen.
<laughs> Yok yok. Böyle bir şey olduğunu planlamıyordum.
Bak başka odalara falan da girdin, hiç güvenmiyorum Egemen. <laughs> Abi.
İçine zehir katmış olabilir.
Keşke iddiaya girmeseydim. Hazır mısın?
Odaklayacağım dur.
Dur oğlum içine girdin lan. Getir abi dur bir dakika saçımı. Yakışıklı gözükmek isterim. Tamam. Hazır mıyız?
Ah, kocaman kafa.
Abi çok kötü duruyor.
Dur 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 başlama dur. Dur bekle. Su vereyim bari, su. Ölme.
Ölmeyeyim de.
Bir işe yaramıyor ama tut bakayım şunu.
Oo. Egemen.
Bir dakika.
Çişim geldi, o kadar şey yaptım ki.
<laughs> Tamam. otuz saniye bekleyeceksin. otuz saniye bak, tamam mı?
Ne? O otuz saniye.
E işte. Tamam hadi on beş.
Saniyesini söyle tamam mı bana?
Tamam. Bekle. elli dört, elli beş.
Ee?
Ye. Ben <laughs> ölüyor. Öldü. Hayır dur hayır. Tamam iç. Hadi hadi tamam iç iç. İç öleceksin, tamam iç iç. Lan iç hadi. Al aldın ucunu. Koltuklarda bitiş zaten.
Yazlık burası. Biz yazlıkta kalıyoruz. Ben çok zenginim.
Hadi. Selamını da ver.
Kanki. Geçenlerde benim mide yanmam başlamıştı.
Felç olacaksın şimdi. Ağzın nasıl yandı? Bana tarif edebilir misin?
Tadı kötüymüş, sıkıntı o. Turşu gibi tadı var.
Acı mıydı ama?
Ha? Acı ya, acı.
Benim de canım çekti Mustafa. Yese miydim ama biraz daha?
Tadı o kadar kötü ki. Oo, wasabi'den daha kötü. Wasabi'nin en azından değişik bir tadı var. Bunu, bunu wasabi gibi. Videoyu izlediğiniz için bize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, benim daha çok acı biber yemememi istediğiniz için de ayrı bir teşekkür ederim. Çünkü biliyorum siz de acı çektiniz benimle beraber. O turşuluğu aklınızdan geçirin. Abi yüzüme flash patlıyor lütfen. Başka videolar gözükmek üzere. Gözükmek üzere. Hoşçakalın. Şimdi dur bırak. Bırak sen. Sen bırak. Şimdi uğursuz ellerini istemiyorum ben. Evet. Görmüş olduğunuz gibi şu an dört ikilik. Kaçıncı saniye bu? on birinci dakika. Bak bir kilimi aldım, tamam mı? <clears throat> Devam ediyoruz. Egemen'in bana attığı kazı izliyoruz şu an. Ben beş kilo almışım. Adam bir direkt dört saydı. iki. Oh. Yanıyorum Egemen. üç. üç. Değil mi? üç. dört. Bakalım. Bakıyoruz. beş. Şimdi Egemen. Egemen.
Beni çekme.
Tamam, seni çekmiyorum. Ben kendim selfie modunda çekeyim şöyle. Güzel mi güzel, iyi bir arkadaşımın. Ee, burada affına sığınaraktan söylüyorum. Benim burada aldığım killleri sen neden saymadın? Egemen. Ha?
Ya ben orada dikkat etmemiştim o kadar.
Hmm, tamam. Ben acı biberi yerken neler hissettiğimi hatırlıyor musun? Gel şimdi sana duyguluyoruz.
Ee, olur.
Olur değil mi?
Ben...
Benim hakkımı yemesi üzerine ona hazırladığım güzel bir sürpriz. Tamam Egemen yeter de. Şimdi bu birazcık daha az koy dedi bana, tamam mı? Çünkü iki kaşık yemek istiyor arkadaş.
Dur su alsaydım bari.
Aa öyle öyle yok, ben otuzuncu saniyede dolduracağım. Dur bir dakika, ben sana söyleyince hiç. Şimdi koş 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 hadi. Hadi.
Bir.
Direkt yutunca mideyi mideden hissediyorsun böyle. Bir de bunun iki katını yedim.
Tamam güzelmiş lan.
Güzel mi? Güzel. Bak çiğ köfteciye giderim. O biberlerin hepsini ağzına tıkarım. Güzel mi gerçekten? Benim niye midem yanıyor lan o zaman?
Benim şu, birazdan yanar. Ama yani acı acı.
Bırak onu. O bardağı, o bardağı bırakır mısın? O silahı oraya bırak.
Tamam.
Gel. Şimdi. Allah. Çok mu bu? Takıldım. Gel. Gel şöyle kapatayım. Bir şey söylemeyi unutma istersen. Evet. Şimdi.
Tamam çek.
Şimdi bana bu yaptığın haksızlıktan ötürü.
Hayır dilemiyorum. Hayır dilemiyorum.
Özür.
Çünkü ödeştik.
Bak midem hala yanıyor.
Benim de yanıyor. Ben o kadar ay, hissetmiyorum.
Hocam şimdi. Benim ya midemin yanmasından dolayı sen bu videoyu bugünden yetiştireceksin. Ceza olarak.
Yetiştiririm ki benim için sıkıntı yok.
Ceza olarak yetiştireceksin. Hadi bakalım.
Tamam benim için sıkıntı yok.
İyi tamam.
Hoşçakalın, bay bay.